Kerem, bir şey konuşabilir miyiz?
Evet, dinliyorum.
İçerideki davranışlarının sebebini sormak için durdurdum seni. İyi misin Kerem sen? İçerideki olan bitenin farkında mısın?
Ne yapmışım? Hiç farkında değilim.
Ağızlarını açtırmadın insanların.
Çok çalıştım. Ve karşılığını da almak istiyorum. Doğal olarak. Ve kimsenin de ağzını zımbalamadım sonuçta. Değil mi? Yani konuşmak isteyen konuşur. <laughs> Bunu nasıl engelleyebilirim ki? Bence sen durumu biraz yanlış analiz ediyorsun.
Öyle diyorsan öyle olsun.
Öyle diyorum. Alınmaca yok. Tamam. Cem, ben bugün hiçbir şey yemedim ya. Sen de aç değilsen bile gel bana eşlik et hadi.
Yemekler senden, çaylar benden.
Tamam.
Şimdi anladın mı ne demek istediğimi?
Gayet iyi anladım.